Mutfakta kullandığımız tahta kaşıklarımızı daha uzun müddet kullanmak için bir iki tane minik püf noktası var dikkat etmeniz gereken. Birincisi, o üzeri bir şekilde verniklenmiş tahta kaşıkları almamanızı öneririm. O ahşap çok ucuza satılan kaşıklardan uzak durmanızı öneririm. Şimşir kaşıklar var, son derece sağlıklı tahta kaşıklardır. O tahta kaşıkları da aldığınız zaman yapmanız gereken şey 1-1,5 saat kadar soğuk suyun içinde bekletmeniz. Kaşığınızı yeni aldınız, suyun içinde 1-1,5 saat beklettiniz, çıkartıp kuruladınız. Sonra çok hafif zeytinyağından yağlayın kaşıklarınızı ve kullanıma kadar beklesin. Tekrar yemek yaparken kullanacağınızda soğuk suyun altından geçirin ve yemeğinizin içinde gönül rahatlığıyla kullanın. O soğuk suyun altından geçirilmesi kaşığınızın yağ emmesini engelleyen, hatta üzerindeki herhangi bir toz, bir şey varsa onların akıp gitmesini sağlar. Biliyorsunuz bulaşık makinesinde uzun ve çok yüksek ısıda yıkanan kaşıklar da içine deterjan çektiği için son derece zararlı. Onun için muhakkak tahta kaşıklarınızı üşenmeyin ve elinizde yıkayın. Uzun ömürlü ve sıhhatle kullanın.